Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Elbet Bir Gün dizisinin final bölümü ile karşınızdayım. İyi seyirler. Nesime Mevsim'i bir kez daha arkasından bıraktığı için çok üzgündür. Bu durum Gizem ve Nesime arasında büyük bir gerilime sebep olur. Cemil ise kaybetme üzere olduğu kızı Mevsim'i geri kazanmak için bir kez daha Nesime'yi suçlar ve hatta Mevsim'e Nesime ile ilgili yalanlar söyler. Fakat Mevsim'in tepkisi hiç de umduğu gibi olmaz ve Mevsim evi terk eder. Murat'tan yardım istemeye karar verir. Ahmet ise Mehmet'e ulaşmış ve güvenli şekilde eve gelmiştir. Ama Mehmet durumdan işkilenir ve Gizem'le Nesime'yi sıkıştırır. Gizem bir yandan durumu toparlamakla uğraşırken bir yandan da Sevilay'ın hayatlarına cüretkar bir biçimde girmesiyle Mehmet ve Gizem arasında soğuk rüzgarlar eser. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.